Değerli güreş severler, bugün Karamürsel Er Meydanı'ndayız. Yanımızda Kırkpınar Davul Zurna ekibinin ekip şefi Alaaddin Zurnacı var. Bu röportajın bugün bir anlamı var. Dün Kırkpınar baş pehlivanlarımızdan altın kemerli, ebedi altın kemerli baş pehlivanlarımızdan Aydın Demir'i ziyaret etti. Aydın Usta biliyorsunuz rahatsız, evinde istirahat ediyor. Alaaddin Zurnacı'nın bu hareketi camiada çok ses getirdi. Beni de çok duygulandırdı. O videoyu izledim. Davul zurna ekibiyle beraber oradaydı. Coşturdu. Hatta usta kendi elleriyle davul zurna ekibine komut verdi. Böyle bir ambiyans oluştu orada. Bizi duygulandırdı. Onun için usta neler diyecek Alaaddin Zurnacı? Onunla alakalı bir röportaj yapalım dedik ve usta dün bu hareketin inanılmaz duygulandırdı, ses getirdi. Camia seni konuşuyor. Çünkü altın kemerli bir ustayı ziyaret ettin ve hatta sana komut verdi biliyorsun, coştu. Neler söyleyeceksin?
Evet. Şimdi efendim ilk etapta ilk geldiğimde Karamürsel'e tabi burası altın kemerli bir
Evet.
kasaba şehrimiz.
Evet.
Öncelikle Aydın Demir'i daha önce ben telefonla aradım, sürekli aradım.
Sürekli arıyordun.
Geçmiş olsun dileklerimi söyledim. Ama buraya geldiğim gün dün gezdim. Aydın Demir'e uğramadan rahat edemedim.
Evet.
Hemen ekibimi aldım. Aydın Demir'in evine çıktım. Dairesine çıktım. Aydın Demir'i gördüm yatıyor. Fakat o an çok hüzünlendim. İlk etap dedim arkadaşlarıma Kırkpınar güreş havası.
Evet.
Aydın Demir o Kırkpınar güreş havasını çalınca ilk etapta böyle baktı, başladı duygulanmaya.
Evet.
Büyük orta.
Duygulandıkça başladı ağlamaya ve
Evet, büyük orta pehlivanları. Büyük orta pehlivanları çok hazır er
O yıllara geri gitti.
eski yıllara geriye gitti ve çok büyük rahatsızlık geçirdi.
meydanda. Büyük ortaları son çağrı. Evet, salavatlanmak üzere büyük orta pehlivanlarını er meydanına bekliyoruz.
Ona Rabbim acil şifalıklar versin. Hemen elini kaldırdı.
Büyük ortalar.
Bize öyle bir komut verdi. Ben duygulandım. O anlar çok duygulandı. Ve zurnacı dedi. Şu an dedi 15 yaş dedi.
Gençleşti.
Gençleştim dedi. Şu an dedi sana dedi buraya gelmen dedi çok teşekkür ederim. Çok minnettar oldum dedi. Fakat dedi hiç ummadığım güzel bir şeyi yaptın dedi.
Evet. İlki yaptı.
Evet dedim sayın şampiyon sen şampiyonsun dedim. İlk etaba gelen dedim burada Aydın Demir. Sonra Taşçılar, Kadir Birlikler bunlar gelir dedim.
Evet. Aynen.
Ama sana uğramadan dedim yapamadım.
Çok güzel.
Sen dedim bizim değerli Arkadaşımızsın, hocamızsın, ustamızsın, altın kemerlisin dedim. Ben seni geldim gördüm, mutluluk duydum dedim. O da bana çok teşekkür ama çok duygulandı. İşte dedi, camiada bir
Büyük orta pehlivanları
Vefa çok önemli.
vefa önemli ve zurnacının bunu bana dedi gelmesi.
salavatlı almak üzere çok acele er meydanında yerlerini alsınlar büyük ortalar.
Ben dedi şu an dedi gençleştim ya dedi.
Çok güzel.
Hatta kalkındı. Kalkmayın Aydın Demir kalkındı. Kollarını kaldırdı.
Güç can geldi.
Ona güç verdim, kuvvet verdim.
Çok güzel.
Ve eskilere gittik. Eski güreşlerine gittik. Kemer aldığı yılda ben getirdim onu burayı.
Evet.
Onları andık. Duygulandı, ağladı.
Çok güzel oldu.
Biz de duygulandık. Ona tekrarında acil şifalıklar diliyorum. Rabbim Yüce Allah'ım onun olsun. Efendim Cemil Bey, şu an gel bana sor. Hakikaten çok duygu içinde oldum, üzüldüm. Ben de üzüldüm.
Evet.
Çünkü ben artık 53 yıl olmuş bu sahalardayım, bu çimenlerdeyim ben.
Sen olmazsan bu sahalar olmaz. Sen olmadan olmaz.
Efendim gücüm yettiği kadar
Sana bir yazı yazmıştım biliyorsun.
çok teşekkür ederim. İşte o yazılı seni dinledim.
O yazı sana can getirdi.
Can getirdi, gençleştim, seni dinledim. Şu an Antalya bölgesi, Balıkesir, İstanbul tüm bölgelere senin o bana kuvvet vermen
Çok güzel oldu.
devam ediyorum ve hala da devam edeceğim.
Peki başarılar diliyoruz sana usta.
Efendim size de,
Buradan neler söylemek istersin? Karamürsel Er Meydanı'ndan hem memleketine hem güreş severlere hem Aydın Usta'ya.
vallahi buradan bu Karamürsel Er Meydanı'ndan Aydın Demir'e de inşallah seyrediyor bizi şu an canlı yayını seyredecek.
Evet. Evet.
Ona da tekrar acil şifalıklar. Ben dedi sizi yarın ve güreşi izlediğim kadar dedi daha o kadar memnun olacağım.
Ne güzel.
Daha o kadar duygulanacağım. Ve buradan Edirne'me, Türkiye'ye, tüm güreş camiasına zurnacı kardeşlerden selam olsun.
Peki.